Şeritten gireceğine karar verdin mi?
Şu an boş olduğu için yok.
Hah.
Biri var. Orta
Gazı bırak. Bak hafif bir debriyaj fren yap. O beyaz geçsin. Bırak freni. Yarım kaldır debriyajı. Ortaya geç. Geçebilirsen bir sola daha geç.
geçebilirim.
Aferin. Geç geç geç. Ya en soldan gir ya da en sağdan. Kararı kendin ver. Solun nasıl? Sakin değil mi?
Müsait geçtim.
Kimse yok. O zaman hemen önüne bak. Biraz direksiyonu hafif sağ yaptım. Aferin. Girdim mi düzelt direksiyonu. Hafif bir sol yap. O açıda tut. Çok çevirdin. Hafif bırak. Hah. Bu açıda tut. Sağ sinyalini hemen söyle. Sağımız serbest. Hemen önüne bak. Çok açma, daha erken açtın. Ortaya veya sola çıkacaksın solda olduğun için, tamam.
Ortaya çıkıyorum.
Tamam.
Yani yanabilir riskiyle yanaş giriyorum.
Ya yanabilir olur mu? Bak yaya yok sağda solda. Bu butonlu ışık.
Aa, burası değil.
Burası her zaman yanmaz. Yani yaya varsa basar. Hı. Koy elini. Senin sabah burası sakin olur. Sen sabah gireceğin için 3'e atabilirsin. İlk sen gireceksin zaten sınava.
Sınava mı?
Hı hı.
Saat kaçta başlıyor?
Ama öğleden sonra olsa 8:20'de başlıyor. Öğleden sonra bura kalabalık olduğu için çelik kayaları geçene kadar ben kesinlikle 3'e attırmıyorum. Dikkatli olun diye. Buradan sonra başımıza kolay kolay bir şey gelmez Büşra.
Zaten iki park atlatmış oluyoruz.
Ha.
Bir de kavşak atlatmış oluyoruz buraya kadar.
Ha. Ya bir sıkıntı olursa duracaksın. Bak kararsız olduğunda duracaksın. Bir de aklından bir şeyi geçirdiğin anda yap. Çok düşünürsen, sen düşünürken mesela şerit değiştireceksin ya. İlk sinyalini ver, arkadaki araba geçeceğini anlar zaten, hızlanmaz. Bakacağım mesafe varsa geçeceksin ama araba var geçsem mi geçmesem mi derken o araba bana yaklaşmaya devam ediyor. Onu unutma.